Sizlerle bir e, Hunger Games videosu daha birlikteyiz ve yanımda Ali var. Merhaba Ali.
Ve ben V I P'yim.
Ali V I P oldu bu arada, ondan söyleyeyim şunu. Eee
Benim ortaya gitmeme gerek yok. <laughs>
<laughs> şu kulaklığı çıkartacağım ben. Takabilirsin sen.
Sen yok mu?
Bir şey yok.
Ben de özledim ben de.
Arkadaşlar niye erken?
Abi dur dur Rast yine.
Yalan sen
Şurada şurada.
Ben de... Oha lan. Gördüm.
Orada yan yanayız.
Aynen aynen. Şu Ali.
Bu da abim. <laughs>
Arkadaşlar e, bu seriden daha çok gelmesini istiyorsanız yorum ve like atmayı unutmayın. E, herkese görüşürüz falan.
Aynen yani.
<laughs> Biliyorsunuz ki yorum ve like atınca e, videolar hızlı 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 geliyor. Ve bu arada sana buradan teşekkür ederim. Telefonda hayırlı olsun demiş. Ben de teşekkür ederim bundan. Abi bir şey yazacağım. T.
Ortaya gidecek misin sen?
Gideceğim kanka ben. Kanka sen Iron kılıç bulursan Iron şey Diamond baltayı bana ver.
Tamam ben şey İpek abi ortaya.
Bekle bekle birlikte çıkak ama. Lag.
İpek abi.
Lag vardır diyor.
Five.
dört, üç, iki, bir. Ali ağzına sıçayım Ali.
Abi sana bir tane.
Iron baltayı almadım. Taş kılıcım var.
Ben aldım onu, ben aldım.
Ali gel. Ali Iron balta. Gel gel. Ah, ekran döndü. Ali neredesin?
Abi al, abi al sana şey atacağım. Bak şurada, buradayım.
Neredesin?
Al.
Onlar patlayanına Iron ver. Gel takip et bana.
Abi chestplate attım sana. Chestplate attım, adam aldı.
Görmedim özür. Şunu hemen alırım lan ben. De hack. Kutsal Gaming ve hack.
Ben aldım.
Şunu alırım, bekle alacağım.
Ben alırım. Ben alacağım abi. Çekil abi. Ölürüm ölürsün. Hiç armorun yok.
O ne lan?
Bilmiyorum.
Ali biraz arkandayım.
Sen beni takip ediyor musun ya?
Evet.
Şu adamın fokuslandı.
O ses ne ya?
Bilmem.
Uzun zamandır da girmiyordum.
E beni sokayım biraz.
Ali ben vuracağım, bekle. Aldım.
Ben yanlışlıkla sana vurdum.
Gördüm ama aldım neticede adamı. Ah.
O ne ya?
Eşyalarım gitti Ali.
Nasıl?
Bildim mi? Geldi. Tamam. Niye gidiyor eşyalarım?
Gel. Ortaya.
Neredesin?
Buradayım.
Çıkamadım. Mustafa mı? Yemeğin var mı? Kalbim. Gel şuraya koyuyorum.
Benim canım full.
Tamam.
Sen?
Adamı öldüren zaten benim. Bekle. Üstte adam var, görüyor musun? Ben canımı fullemem lazım. Bekle.
Bekleyeceğim mi?
Nerede?
Aha adam.
Nerede?
Bir kap birisi kapıyı açtı. Ya ortaya çıkalım da daha başka bir şey istemiyorum. Sonra çıksın.
Adam ismi gördüm.
Boş ver, gel yukarı çıkalım.
Az önce Zone seksen beşteydik.
Aynen. Keşke. Ali ortada adam var, onu alırız.
Alırız.
İki kişi Ali almak, üç kişiler.
Bir vs.
Ay chest açtım yanlışlıkla. Vurma. Gel bakayım sen.
Ananı sikeyim. İki kalp.
Sen kimsin lan bana vuruyorsun? Yarram.
Ay ölüyorum.
Çık çık çık. Çık. Vurdum bir tane diğer adama. Bana vurdun.
Öldürdüm.
Ay diğer adama fokus.
Abi pasta koyuyorum.
Diğer adama fokus.
Benim canım full abi, sen çekil.
Oynayamıyorum ben.
Benim canım full, sen çekil.
Doktor bak. Doktor bak. Ali onu Iron Maltı çık, ben öldüreceğim. Çık. Çıkarsan abi adam laglı.
Adam.
Çık çık. Çıkar mısın? Ali ben öldürmek istiyorum.
Aldım.
Chest'e koy Diamond'ı da.
Şey, iki tane
Diamond'ı chest'e koyar mısın?
Tamam al şuradan eşyaları.
Ali nerede? Ha. Bunları açı yaparak geleceğim.
Koydum.
Hoppala paşam. Aldım. Chest aç kapa. Armorları yenilenecek. Kapat. Iron chest plate'im var. Şu var, şu var, şu var.
Dur ayakkabı vereyim sana dur.
Pantolon lazım bana fullüm. Sana ihtiyaç varsa şuradan al bak. Diamond alayım.
Nerede?
Pasta sende kalsın. Aa bende de iron var. Al sen iron kılıç yap.
Diamond'la Diamond'la şey ayrı aynı balta seri vuruyor. O yüzden ben koyuyorum.
Balta mı kullanacağım?
Hı hı.
Hiç chest'e e, vuracak bir şey koyma.
Hepsini alayım o zaman.
Oo boş ver, hepsi geri geldi şimdi bana. Tamam. Ben de özledim. Ben de. Full demirim değil mi?
Bir dakika.
Pantolon hariç. Bir kişi daha öldü. Hı.
Hadi gidelim.
Nereye? Ben full demir sayılırım.
İstiyorsan şöyle geçecek. Aynen.
Ali alacağız lan bunu. beş dakika kalmış. İşte sen burada bekleyek. Ha chestler yenilenecek. Bekle diamond kılıç yapalım.
Ne zaman?
Birkaç dakika kaldı. Bekle. Bak ki de yenilenmiştir. Aa aynen yenilenmiş. Ok çıktı bir tane bana.
Bunları ben koydum.
Yo yeni chestler yenilenmiş.
Hı.
Ya çıktı. Yayı alacağım sonra yayı. Diamond var mı? Hiçbir tane mi bilemiyorum. Şimdi ortaya gelecek ya. Iron chestplate var, bir de çakmak var. Git al.
Nerede?
Iron chestplate benim açtığım chest'te.
Bunda mı? Tamam. Tamam.
Videoda olduğumu unuttum resmen.
Hı.
Diamond yok muydu hiç? Bir okum var.
Tamam. Şurada da yay var.
Benim yayım var.
Yemekleri alayım mı?
Çakmağım da var.
Abi bizde ya bu sefer.
Bu sefer alacağız. Deathmatch'e kaldığımız e, videolar atıyoruz bu arada.
Pastam var.
Benim de iki tane var. Bakalım adam geliyor mu? Niye adamlar gelmiyor ki? Kaç kişi kalmış? iki, dört, altı kişi kalmış.
Benim bayağı yemeğim var abi, baksana.
Benim de bayağı var abi. Arkadaşlar bu arada oyun sihirbazının Ali ve benim kardeşim. Bakın kendisini çok seviyorum. Öpebilir miyim?
Evet.
Muah.
<laughs>
Muah.
Senin şey skinin Alex şu an, biliyorsun değil mi?
<laughs> Falan. Vallahi mı? En azından skinim var benim falan.
Bak. Skin var la benim.
<laughs> Ali sadece taktik yap bak.
<laughs>
Deathmatch'e alıyoruz zaten. Şuradan bölümüsüne. Aa adam. Ali gördün mü?
Belki görmedim. Nerede?
Grace bilmem ne.
Aldın mı?
Alacağım, bekle, çok az kaldı. Alacağım alacağım alacağım.
Abi ortaya yat, ortaya yat.
Alacağım alacağım alacağım. Az kaldı, öldürdüm.
Adamı ben öldürdüm.
Ben öldürdüm lan.
<laughs> Ha sen öldürmüşsün.
Yay var bayağı, istiyor musun?
Bende var.
Başka ne istiyorsun? Çakmam var.
Oğlum hep tıkır tıkır alıyoruz ya. Canın full mü? Neredesin?
Yay istiyor mu yay?
Yok bende var.
Ok var mı?
Ok yok.
Oğlum kaç kişi aldım lan? <laughs>
Neredesin?
Aşağı doğru iniyorum ben yine ortaya. Ve ortaya inmek, hadi gel. Gördüm, adını gördüm. Gel. Ali gibi koşan. <laughs> Heykos şaka arkadaşlar burada. Heykos'ta e, beni geçerdi. Pardon, yemek yerken kanka şey oldu elimden. Adamlar hiç yok mu lan? Adam ismi gibi bir şey gördüm.
Aynen ben de.
Kaç kişi kaldı? iki iki.
Ee,
Ali alırız. Neredesin? Ha, gördüm.
arkandayım.
Ortada da hiç adam var. Gel be. Takip et beni.
Bir dakika, bir momentos yani on momentos bir dakika var bekle.
Takip et. Benim de pantolonum eksik. Şurada bir chest vardı ama.
Şundan bak.
Gel gel.
Evet.
Şuraya gidelim. Belki adam oraya gitmiyor.
Ben şunu yapacağım yarım saat var olmadan
Benim bir pantolonum eksik. Pantolon.
Yanacak mıyız? Şu eve gidiyoruz değil mi?
Hı hı.
Video çıktı en azından.
Bunu ölsem de atarım.
Evet.
Şu an ben seni göremiyorum.
Hay.
Ali hazır mısın?
Hazırım hazırım.
Ulan Ali alacağız.
Ananı satayım, bunlar mı?
Adam kolay mıydı Allah aşkına? Kim gidiyorsunuz onları?
Ben öldüm.
Ananı hackini sikeyim seni.
Yok bir şey anne.
Son Katniss. Öldürdüm.
Kazandık.
Vallahi öldürdüm. Bak. Pro baby pro. Öldürdüm.
Neyse.
Arkadaşlar bir kalbim kala öldürdüm. Birinci oldum. Her zaman gibi babimiz pro. Hep sizinle kalacağım. Ee, arkadaşlar iyi günler, iyi oyunlar.